Ramazan ayına girdiğimiz bu günlerde beslenme düzenimiz tamamen değişti. Ee, Ramazan sonrasında genellikle birçoğumuz kilo artışıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bunu engellemek için neler yapabiliriz? Ee, ilk olarak ilk yaptığımız yanlış kesinlikle on beş on altı saat süre e, açlık sonrasında yaptığımız ilk öğün olan iftar. Ee, uzun süre açlık sonrasında kan şekerimiz düşmüş olduğu için e, bir anda çok fazla yemeğe yükleniyoruz. Bu sürede yiyeceğimiz bütün besinleri e, bir anda yarım saat içinde, bir saat içinde iftarda yiyoruz. Tatlı da, ana yemekte, su tüketimi de, çorba tüketimi de, ekmek tüketimi de düşünün hepsi bir, bir öğünde gerçekleşiyor. Ve zaten on beş on altı saat dinlenmiş olan bir sin-, sindirim sistemi var. Bir anda bu besinleri sindirim sistemine göndermeniz, e, bunu sindirim sisteminin yetişememesine sebep oluyor. Yetişemediği için, e, bir taraftan bazı besinler depoya çekilerek, e, saklanıyor ve bunlar da göbek çevresine özellikle yağlanmaya sebep oluyor. E, bu yüzden ilk olarak iftarı kontrol altına almamız lazım. Evet, tabii ki uzun süre aç kaldık, kan şekerimiz düştü, e, iştah kontrolü sağlayamıyoruz. E, bu iştah kontrolünü nasıl sağlayabiliriz? İftara kesinlikle ilk olarak hurmayla başlayın. Çünkü hurma, e, hem basit karbonhidrat, e, içerdiği için hem posa içerdiği için kan şekerinizin dengeli yükselmesini sağlayacak. Ve, e, bu sayede kan şekeri seviyeniz biraz normale geldikten sonra öğün tüketiminizi daha dengeli yapabilirsiniz. E, hurmayla başladıktan sonra su tüketimi gerçekleştirebiliriz. Günlük, e, içmemiz gereken iki iki buçuk litre suyumuz var. Yine bu Ramazan ayında da değişmiyor içmeniz gereken su miktarı ama bunu da yine tek öğünde, iftar öğünde tüketmemelisiniz. Çünkü çok fazla su tüketimi de bir taraftan mide hacminizi genişleterek midenizin genişlemesine sebep oluyor ve bu da her geçen gün daha fazla yemek yemenizi sağladığı için yine kilo artışına sebep oluyor. İftarla birlikte bir iki, e, iftarda hurmayla birlikte bir iki bardak suyunuzu içebilirsiniz. Yine çorba tüketimini de, e, bundan sonraya alabiliriz. Ama çorbadan sonra mutlaka on on beş dakika bir mola vermemiz gerekiyor. Yani iftarı aslında ikiye bölmemiz gerekiyor. Tatlıyı da sayacak olursak aslında iftarı üçe bölmemiz gerekiyor. Yani bunu ara öğün olarak düşünün. E, hurmayı, suyu ve çorbayı içtikten, e, sonra artık bir on on beş dakika mola veriyoruz. Bundan sonra ana yemeğimizi yiyebiliriz. Ana yemeğimizde neler yiyebiliriz? Ee, sebze yemeği gibi hafif yemekler olabilir ama gün boyu aç kaldığımız için kas kaybına yine çok meyilli olacağımız bir dönem olacak. Mutlaka o yüzden proteine yer vermeniz gerekiyor. Sebze yemeği yiyorsanız mutlaka yanında yoğurt tüketmeye çalışın ki kas kaybı yaşamamak için protein almak da önemli. Ee, ya da protein ana yemekse eğer yanında bol salatayla birlikte posa alarak yine kabızlık sorununu da önüne geçebilirsiniz. Ee, iftarda ana yemek sonrasında hemen tatlı tüketmek yine doğru bir tercih olmayacaktır. Tatlı tüketimini yine bir iki saat sonraya bırakarak önce midenizin, e, yediğiniz yemekleri sindirmesine izin vermeniz gerekiyor.
Daha sonrasında iki saat sonra tatlınızı ya da meyvenizi tüketebilirsiniz. Yine meyve ve tatlı karbonhidrat grubu olduğu için ikisinin aynı gün olması çok doğru olmayacaktır. Bir gün meyve tüketimi, bir gün tatlı tüketimi şeklinde bölebilirsiniz. Tatlı sütlü tatlıysa tatlınızı tek başına yiyebilirsiniz ama şerbetli tatlı yiyecekseniz mutlaka yanına süt gibi protein grubu bir besin koymanız gerekiyor ki yine kan şekeri dengesini sağlayalım. Kan şekerimiz hızlıca yükselmesin. Çünkü hızlıca yükselen kan şekeri aslında vücutta yağ yapımını daha da destekliyor. Özellikle göbek çevresindeki yağlanmaya sebep oluyor. Bu yüzden şerbetli tatlı tüketiyorsanız mutlaka yanında süt tüketmeye çalışın. Meyve tüketiyorsak da yine meyve de basit karbonhidrat olduğu için yanına süt ve yoğurt gibi bir protein grubu bir besin koymamız gerekiyor. Ee, sahurda da yine e, yumurta çok önemli. E, çünkü gün boyu aç kaldığımız için e, yumurta otuz altı saat tokluk sağlayabilen bir besin. Yapılan çalışmalarda bu kanıtlanmış. Mutlaka yumurtaya yer vermeye çalışın. Ekmeklerimiz tam buğday olsun ki sizi daha uzun süre tok tutsun. Yine sıvı tüketimini de su tüketiminizi de saatlere bölerek bir anda çok fazla yüklenmeden e, parça parça yapmaya çalışın ki midenizin genişlemesine sebep olmayın. E, herkese hayırlı Ramazanlar, sağlıklı Ramazanlar diliyorum. Hepiniz sağlıkla evde kalın.